Açın ortayı. Açın ortayı gençler. Açın açın açın. Açın ortayı gençler. Açın ortayı. Memo açın ortayı.
Bu altı işimizi görür mü?
Görür görür, çok iyi. Hatta fıstık gibi.
Ya aç ortayı aç. Ne oluyor ya?
Ya halat çekme yarışması başlıyor. Ne olacak? Hadi açın sen de. Hazır mıyız arkadaşlar? Tamam hazır. Hazır mısınız arkadaşlar?
Ben hazırım.
Hazırız.
Hazırız. Hadi Fettah göster onlara.
Dayan Fettah.
Göster Urfalıların gücünü Fettah. Merak etmeyin göstereceğim.
3, 2, 1, başla. Hadi abi çeksenize ya. 3 kişiyiz, ayıp bize.
Abi karşımızdaki insan değil ki yaratık.
Çekil abi. Bırakın arkadaşlar.
Fettah! Ya kalksana oğlum üstümden. Akşama kadar orada mı kalacaksın? Haydar Hoca, Haydar Hoca gülüp durma. Kaldır şu enkazı üstümden.
Affedersiniz hocam. Kalk oğlum kalk. Hocam buyurun.
Bütün bunlar senin yüzünden Haydar Hoca. Spor dersinde yeterince enerji atamıyor bu çocuklar.
Ama müdür bey.
Aması maması yok. Pestilini çıkaracaksın bunların. Hepsinin dilleri böyle bir karış sarkacak. Yoksa ben senin pestilini çıkaracağım.
Güzel.
Öğretmenim çok yorulduk ya, yeter artık. Ya öğretmenim bittik bittik ya. Öğretmenim mahvolduk mahvolduk.
Ben konuşamıyorum bile.
Vallahi çocuklar kusura bakmayın. Sadık Bey'e söz verdim. Hepinizin pestilini çıkarmak zorundayım. Hadi devam hadi hadi. Evet güzel. Aferin oğlum. Şimdi sen neresin? Evet sırada Fettah'tan devam ediyoruz. Evet. Hadi aferin. Oğlum ne yapıyorsun ya? Adamı sakatladın. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bir sorun var mı? İyi misin?
Ya abi ya yavaş ya. Ya ne yapayım yoruldum.
Fettah sen de herkesin üstüne düşüyorsun bugün ya. Sadık hocam, Musti. Musti sen de dik durmayı bilmiyor musun?
Kalk sen de.
Ya öğretmenim ya yeter ya.
Hadi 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 hadi. Devam devam. Toplan şimdi, toplan. Toplan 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 toplan. Hepiniz şuraya düz çizgi olun. Şu yeşil çizginin üstüne düz çizgi olun. Evet. Sıradaki egzersize geçeceğiz, tamam mı?
Yani sıradaki işkenceyi demek istiyor. Sırada ne var öğretmenim?
Uzun eşek.
Ya uzun eşek ne ya?
Nasıl uzun eşek ne ya? Uzun eşek benim bildiğim en iyi sıçrama sporu çocuklar. Gerçekten vücudunuzdaki her şeyi çalıştırabilir. Hadi daha fazla uzatmaya gerek yok. Hadi çabuk sıraya geçin hadi. Hamza sen yastık oluyorsun buraya oğlum.
Of ya.
En azından bunlar iyidir abi.
Ya yeter, yorulduk öğretmenim. Öğretmenim çok yorulduk ya. Öğretmenim belimiz koptu. Bari siz atlamayın. Siz hepimizden ağırsınız.
Hazır mısın Fettah? Geliyorum.
Gelmeyin öğretmenim.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırım.
Geliyorum.
Ben 3 deyince. 1, 2,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.